Herkese merhaba, mutlu günler sevgili izleyiciler. Evet, haftanın son iş gününde yine birlikteyiz. Ee, neler var önümüzde? Merkez Bankası hem e, enflasyon raporunu açıkladı. Diğer taraftan da e, net rezerv ve brüt rezervleri açıkladı. Onlara bakacağız. Tabii e, zamlar aldı başını e, gidiyor, devam ediyor. E, üretici birlikleri yine dört şehirde başlamış ama bu dört şehirle sınırlı kalmayacaktır. Süt ürünlerine yine ciddi zam geldi. Ee, diğer taraftan İstanbul'da dört kişilik bir ailenin yaşam maliyeti hesaplanmış. Ona bakacağız. Diğer şehirlerde nasıl durum, onu konuşacağız. Kur korumalı açıklandı. Ee, kur korumalı da yine yükseliş devam ediyor gibi görünüyor ama bugün belki de ekonomi alanında e, en önemli gelişme e, İstanbul bir toplantıya ev sahipliği yapacak. E, Mehmet Şimşek Başkanlığı'nda e, J P Morgan'ın organize ettiği bir toplantı var. elli yabancı yatırımcı katılacak. E, tabii basına kapalı bir toplantı ama tabii çıkışta nasıl bir açıklama yapılacak, yapılacak mı? E, ya da bu elli yatırımcıdan gerçekten bir şey çıkar mı Türkiye adına? Hepsini değerlendireceğiz. Bayram Başaran da karşımızda. Merhaba Bayram Bey.
Merhaba Ebru Hanım.
Evet, rakamlar var, bir sürü rakamlar var. Bunların göstergeleri neler, bize neler anlatıyor, onların hepsini konuşacağız ama e, J P Morgan'ın düzenlediği bir toplantı var. Hem Mehmet Şimşek katılıyor, hem Merkez Bankası Başkanı Gaye Hanım katılıyor ve işte uluslararası yatırımcılar da katılacaklar. elli firmadan bahsediyoruz, elli yatırımcıdan. Ne dersiniz, buradan bir şey çıkar mı? Bir şey umut etmek gerekiyor mu?
Buradan bir şey çıkar mı? Dün konuştuğumuz süper bono vardı, hatırlarsınız. Önceki güne konuştuk.
Evet.
Dün Merkez Bankası böyle bir şey gündemimizde yok ama dedi, alternatif ürünler üzerine çalışıyoruz. T L ürünler üzerine çalışıyoruz dedi. Ee, yüksek faizli muhtemelen tahviller çıkarma ihtimalleri yüksek. Bono veya tahvil çıkarmaları yüksek. Ee, ama bugünden yarına yapmazlar. Bu öneri kendilerine mutlaka gelecektir yatırımcılar tarafından. Şimdi buradaki asıl olan Merkez Bankası neyi savunacak? Şimdi baktığımız rakamlara savunacak hiç, hiçbir tarafı yok. Yani Merkez Bankası net olarak bazı rakam şeyleri ortaya koymuş. Diyor ki vergi artışları, T L'nin Türk lira, e, döviz karşısındaki değer kaybı ve ücret artışlarındaki e, artışları enflasyonun hızla yükselmesine etkili oldu. Sonra başa dönüyor. Gıda fiyatları, taze meyve sebze fiyatları önceki aya göre de göre de önemli ölçüde arttı. Önceki ay artmıştı. Çok hızlı bir artış göstermişti. Merkez Bankası'nın raporuna yayınlam, e, yansımıştı. Bu ayda artış gösterdi. Şimdi artmaya devam edecek.
Evet.
Şimdi şu an Türkiye taze meyve sebzenin, gıdanın en bol olduğu dönemi yaşıyor. Peki fiyatlar niye artıyor? Bu sorunun cevabı önemli. Bu sorunun cevabını etrafından dolanıyorlar ama bir türlü açıklamıyorlar. Şimdi vergi artışları doğru. Enflasyon ana sebebi. T L'nin değer kaybı bence çok minimum.
Hı hı.
Çok minimize. Ücret artışları evet, çünkü maliyetler otomatik olarak artırdı. Onlar fiyatlara yansıdı. Ama asıl olan, bütün bunlara sebep olan enflasyonun temelindeki Tasarruf tedbirlerinin yanından dahi kimse geçmiyor. Bu olmadığı sürece enflasyonu durdurmanın imkanı yok. Bir kere herkes bunu önüne koyacak. İmkanı yok. Dolayısıyla işte kur geçişkenliğinin yüksek olduğu dayanıklı tüketim mallarında, yani beyaz eşyalarda diyor, fiyatlar arttı, kurdan dolayı arttı diyor. Ya enflasyon zaten çok yüksek. Kur artsa da yüksek, artmasa da yüksek. Değişik, değişen bir şey olmuyor ki. Kuru sürekli baskılıyorsunuz. Ama enflasyon sürekli artıyor.
Evet.
Baskıladığınız halde artıyor. Demek ki enflasyonun birinci sebebi kur değil. O zaman işin temeline ineceksiniz. Kamunun finansman ihtiyacını azaltmanız lazım. Bu da tasarruftan geçer. Bunu yapıyor musunuz? Yok. Peki yatırımcıya ne diyeceksiniz? Enflasyon birisi çıkacak ki enflasyonu nasıl düşüreceksiniz diye soracak. Diyecek ki e, işte vergi artışları bir kere oldu, ücret artışları bir kere oldu. E, T L'nin değer kaybını düşürürsek enflasyon düşecek. Yok ya. Bir şey yok. T L'nin değer kaybı zaten düşüyorsunuz. Vergi artışları da bugüne kadar yoktu. Ücret artışları da minimize edildi. Enflasyon çok altında. O zaman enflasyonun artış nedeni başka bir şey. Şimdi oraya gelecek insanlar, yatırımcılar aptal değil. Son derece zeki insanlar. Çünkü dünya çapında yatırımcılar. Bunlar on milyar, milyarlarca dolarlık yatırımlar var. Diyor ki sen benim paramı istiyorsan, ben olsam derim ki sen benim paramı istiyor musun? İstiyorum. O zaman git rakamları doğru açıkla ve ona göre bono çıkar veya tahvil çıkar, ben alayım der. Yatırım yapayım der. Başka türlü olmaz ki.
Doğru.
Gidelim, ben bu tür, bu tür toplantılara yurt dışına falan katıldım. Roadshow'larda, e, bono satışlar, tahvil satışlarında veya bilgilendirme toplantılarında çok katıldım. Biz de yaptık. Şimdi diğer taraftan işte asıl tehlike ihracatta ortaya çıkıyor. Şimdi ihracat sekiz nokta dört artmış, ithalat on bir nokta bir artmış. Siz kuru baskıladığınız sürece ithalat hızla artmaya devam edecek. Buradaki en önemli gösterge de şu. İhracatın ithalatı karşılama oranı.
Hı hı.
Bir ara seksen bir seksen ikilere kadar çıktı. Önceki yıllarda.
Evet.
Hani cari açığın kapanmak üzere dönemlerde seksen bir seksen ikilere kadar çıktı. Geçen sene yetmiş beş nokta altıya kadar indi Temmuz ayında. Bu sene altmış bire indi. Asıl sıkıntı burada. İhracatın ithalatı kapanma, e, karşılama oranı yüzde altmış bire düştü. Yaklaşık yüzde otuz bir buçuk e, bir otuz sekizlik bir fark var. Yüzde otuz sekiz çok yüksek bir rakam. Bunu neyle finanse edeceksin? Senin ihracatını arttırman lazım. İhracatını arttırman için senin malların ihracat yaptı ülkelerde, işte Amerika'da, Avrupa kıtasında. Orada malların satılabilmesi için senin gerçek enflasyon seviyesinde kur artışı yapman lazım. Bunu yapmadığın zaman ne oluyor?
Hı hı.
Senin dolar bazında veya euro bazında malın pahalanmış oluyor.
Evet.
Pahalandığı zaman mal satamıyorsun. İhracatın minimal minimal artıyor ama ithalatın patlıyor bu sefer. Ne oldu? Avrupa'daki mallar Türkiye'deki aynı maldan Daha ucuza gelmeye başladı. O zaman ne oldu? İthalat başlıyor. Tersine ithalat başlıyor. Bu gıdada da aynı. Beyaz eşyada da aynı. Her şeyde aynı. Şu an Avrupa'dan mal almak Türkiye'den çok, çok daha cazip hale geldi. Niye yaptın sen bunu? Kuru baskıladığın için yaptın. Bakın kuru baskılamanın iki tane zararı var. Bir, senin sattığın malların fiyatları pahalandığı için mal satmakta zorlanıyorsun. İki, senin mal sattığın ülkelerdeki malların fiyatları çok düşük olduğu için ne oluyor? Türkiye'ye ithalat başlıyor. Tersine başlıyor. Onların ihracatı artıyor, bizim ihracatımız düşüyor. Bu çok ciddi sıkıntı demek. İhracatın artış oranı çok ciddi anlamda düşüyor. İşte bu yanlış politikaları temelini çözmen lazım. Kur korumalı falan çözersin. Bunlar daha minimal tedbirlerle çözecek konular. Ama ithalatı, ihracatı, ihracatı ihracatı karşılama oranını artırman için senin kuru gerçekçi ayarlaman lazım.
Çözmediğiniz sürece.
Enflasyonu gerçekçi yapman lazım. Hala Merkez Bankası da Sayın Mehmet Şimşek de gerçek enflasyon rakamlarını baz almıyor. Bunu baz almadığın sürece senin ekonomiyi toparlaman mümkün değil. Kuru da buna göre ayarlarsın, faiz de buna göre ayarlarsın. Bak neler oluyor o zaman. İşte orada da benim gördüğüm kadarıyla sarayda çok ciddi direnç var. O saraydaki direnç de soracak. Neden faizleri artırmıyorsun diyecek. Ne diyecek Mehmet Şimşek? Biz artırmıyoruz diyecek. Ya da Cumhurbaşkanı karşı çıkıyor diyecek. Cumhurbaşkanı karşı çıkmıyor ki buna. Cumhurbaşkanı'na baskı yapan saraydaki ekonomi güruhu yapıyor. Bundan nasıl kurtulacağım diyecek. Yok. Bir de önümüzde seçimler var. Dolayısıyla Mehmet Şimşek'in aslında eli kolu bağlı J P Morgan'ın yaptığı toplantıda. Gerçekleri biliyorsun. Evet anlattım bize. E, yap bakalım. E, yapamıyorum.
Evet. Neticeye varınca neticede ortada bir şey yok.
Nasıl olacak? Değil, çok zora girecek yani. Oradaki insanları ikna etmek o kadar kolay bir şey değil. Çok ciddi sıkıntı yani.
Evet.
Bakıyorsunuz işte insanlar geçen hafta dövize yönelmiş. Güven hala azalıyor. Çok ciddi anlamda azalıyor. Hem kur korumalı mevduat artıyor. elli sekiz milyar T L civarında bir artış var. Hem insanların dolar mevduatı artıyor. Bunu nerede görüyorsun? Kanıtlayan Merkez Bankası'nın rezervlerinde görüyorsun. Kullanılabilir rezerv. Merkez Bankası'nın e, yaklaşık iki nokta, e, evet, iki nokta yedi milyar dolar civarında, iki nokta sekiz milyar dolar civarında azalmış.
Evet.
Tamam mı? on üç nokta yediden on nokta dokuz milyar dolara inmiş. Ha, bunu görmüyorlar mı? Piyasada hala bununla beraber müdahale etmeye çalışıyorlar. Yanlış. Dış borç ödemelerinin etkisi vardı bu azalma ama diğer taraf bir nokta üç milyar dolar da şey artmış yani. Ee, insanların mevduatı, kurumlar ve insanların mevduatı artmış bankalarda. Bu da çok ciddi sıkıntı. Dolayısıyla şu anki sistemde enflasyonun düşmesi mümkün değil. Hani gelecek kısa vadede zaten Mehmet Şimşek dünya yaptığı açıklamada diyor ki iki bin yirmi dördün ortasından itibaren diyor İran, e, enflasyonda bir düşme göreceğiz diyor.
Evet.
O zamana kadar yükselme devam, yüksek enflasyon devam edecek.
Merkez Bankası iki bin yirmi beş diyor.
Valla biz diyorduk şeye kadar ama e, Nisan'a kadar Mehmet Şimşek gerçi daha da ileri gitmiş. iki bin yirmi dördün ortasından itibaren başlayacak diyor. Şu an diyor işte dezenflasyon süreci başlatmak için tedbirler alıyoruz.
Disiplin uygulamaları yapacağız ama diyor bunun diyor ekonomiye yansıması iki bin yirmi dördün ortası diyor.
Evet.
Anlattığı söylediği söz buraya denk geliyor. Dolayısıyla e, önümüzdeki bir sene daha fakirlik hızla artmaya devam edecek. Görünen o.
Evet. Zaten önümüzde de bunun göstergeleri var. Notlarımda işte başta da söyledim. Üretici birlikleri e, dört kentte süt fiyatına zam yapmış ama bu dört kentte sınırlı kalmayacaktır. on bir liradan on iki lira kırk kuruşa yükselmiş. Yani yükselmeye de zaten her hafta devam ediyor ayrı. İşte e, akaryakıta Evet.
Ebru Hanım, insanların maliyetleri artıyor. Maliyetler artıyor insanların. Biz dedik ki bu temel hatırlarsanız biz çağrı yaptık, dedik ki e, en alt gruba e, sizin yaptığınız vergi artışlarının az yansıması lazım.
Tabii akaryakıt
Yani az yansısaydı, yansıtmanız lazım.
Hı hı.
Az yansısaydı bu kadar büyük artışlar olmayacaktı. Şimdi işte süt, et, sebze meyve, taze sebze meyve, diğer temel gıda maddelerinde K D V'yi yüzde bire çekselerdi ya da sıfıra çekselerdi ve diğer daha lüks mal gruplarına dayanıklı tüketim malları bunlara göre daha az temel ihtiyaç.
Akaryakıtla birlikte
Orada mesela işte on sekizde tutabilirdin.
Evet.
Onun üzerindeki mal gruplarına giderek vergi oranlarını kademeli olarak arttırabilirdin. Ama sen şimdi en alt gruba yaptığın zaman en alt grubu seksen beş milyon tamamı kullanıyor. Anladın mı? Tamamı kullanıyor. İşte telefonla yapabilir, cep telefonuna yapabilirdin.
Evet.
Arabaya yapabilirdin. Yani daha başka bir şeyle kademeli olarak. Ama sen en alt gruba yay bunu koyduğun zaman insanların fakirleşmesi, enflasyonun artması kaçınılmaz hale geliyor. İşte vergiyi orada daha iyi toplayıp, daha efektif toplayıp enflasyonun daha düşük yansımasına sebep olabilirdin. Onu yapmadın.
Evet.
En alt gruba yükledin her şeyi. Zaten sıkıntı orada.
Evet. Eee, bu arada, eee, İstanbul'daki yaşam maliyeti dört kişilik ortalama bir ailenin yaşam maliyetini çıkarmışlar. Aslında bu yoksulluk sınırının, yani açıklanan yoksulluk sınırının da çok üzerinde. <coughs> Özür dilerim. Eee, otuz sekiz bin sekiz yüz yirmi sekiz lira oldu deniliyor. Eee, tabii hani büyük şehir olduğu için İstanbul'u baz almışlar ama, e, yani ülkede, e, diğer şehirlerde acaba durum nasıl? Hatta şöyle yapalım, izleyicilerimiz hangi şehirde yaşıyorlar ve onların kendi ceplerindeki ekonomiye göre, e, ailelerinin yaşam maliyetine yazarlarsa onu da buradan paylaşmış oluruz. Yani otuz sekiz bin sekiz yüz yirmi sekiz lira kaç kişi kazanabiliyor?
Ebru Hanım, bu çok zor. otuz sekiz bin sekiz yüz yirmi lira ben geçinebileceklerini ortalamadan koyuyorlar. Ama yine de geçinebilecekleri kanısında değilim. Bunun için senin e, kiranın altı yedi bin liraya geçmemesi lazım.
Evet.
Ha, gıda masrafları öyle bir artık altı yedi bin liraya geçmemesi lazım. Seyahat masrafının olmaması lazım. Yani şehir içinde işe vesaire gidip gelirken seyahat masrafının olmaması lazım. Ancak o zaman elektrik, suyu bunun üstüne eklediğin zaman burada zaten para kalmıyor otuz sekiz bin lira.
Evet.
Yani dört kişilik bir ailenin ama bunu dörde böl. dört kere dokuz otuz altı yapar. İşte otuz yedi otuz sekiz bin lira dört kişininki. Yani dokuz bin altı yüz dokuz bin yedi yüz lira. dokuz bin yedi yüz lira bir insan ancak gıda geçinebilir. Gıdayla geçinebilir.
Anlatabiliyor muyum? Yani kırk lira kırk bir lira bir çayın kahvenin olduğu yerde yirmi lira yirmi beş lira çayın olduğu yerde e, bu geçinmek çok zor. Bugün gidin İstanbul'un en alt, en alt gelir grubunun yaşadığı semtlerde bile kahve fiyatları kırk liranın altında değil.
Evet.
Bazı semtlerde altmış lira yetmiş lira. Hani kahve içmesin ya, tamam vazgeçtik. E, su içsin. beş buçuk lira su ya. Yarım litre su beş buçuk lira.
Ya işte bu, bu cümle de beni artık şey çok e, germeye başladı. Hani kahvede içmesin. Ya sadece yani barınmak, e, ısınmak ve işte karnımızı ekmekle doyurmak için mi yaşayacağız? Yani canımız istediğinde arkadaşımızla gidip bir kahve içemeyecek miyiz? Artık bu da mı lüks oldu? Yani hani gerçekten
Evet, bu da maalesef lükse girdi. Kahve çay içmek lükse girdi Ebru. Kahve çay içmek lükse girdi. Tatili unutun. Anlatabiliyor muyum? Lükse girdi. Maalesef uygulanan politikalar rasyonel dense de rasyonel söyleniyor. Evet, sonuçların bir kısmı da doğru söyleniyor. Tespitler, şimdi Merkez Bankası tespitine bakarsan doğru, bir tanesi eksik nedir? Asıl dokunması gereken konuya dokunmuyor. Kamunun tasarrufu. Ama diğer söylediklerin hepsi doğru.
Evet.
Bakın şu enflasyon raporunda söylediklerin hepsi doğru.
Evet. Dönüp dolaşıyoruz, kamuda tasarrufa dönüyoruz zaten.
Hayır, başka türlü olmaz ki. Ben sen diyorsun ki ben hovardaca harcayacağım. Sen sürekli tasarruf edeceksin. Ben harcayacaksa sen daha fazla tasarruf edeceksin. E, sonuç bu çıkıyor ortaya. Müthiş bir fakirlik ortaya çıkıyor. Daha da artacak bu. Ve açıklanan şeye göre gelecek sene Temmuz erken yok. Bir de gelecek sene gıda kıtlığı, müthiş bir kuraklık var. Türkiye'de de Avrupa'da da. Çok büyük kuraklık var. Uzak Doğu'da da var. Bu kuraklıkta geçen, gelecek sene için neler yaşanacağını bir düşünün.
Hemen hemen her yayınımızda da bu konuda uyarılarımızı yapmaya çalışıyoruz. Umarız dikkate alınır diyelim. Bugün de böyle kapatalım o zaman.
Peki.
Herkese e, mutlu günler diliyorum. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Mutlu günler, hoşça kalın.